Yani yapay zeka en çok neyle meşgul isen onu öne getiriyor.
Evet.
Yani ben kendi hayatımda da çok tecrübelere sahibim. İster istemez yani ya muttaki bir adam gibi yaşayacaksın ya da kendisi senin başına ip takıyor, arzu ettiğin şeyi, kendi arzu ettiği şeyleri sürekli önüne getirerek seni birilerinin yemi haline getiriyor, müşterisi haline getiriyor.
Hı hı. Peki kaçacak mıyız? Peki kaçacak mıyız hocam? Yani şundan kaçacak mıyız? Yani
Ya kaçma gerek yok. Ben şuna diyorum, mümin zaten sürekli mücadele halinde.
tamam.
Yani Müslüman, mücadeleyi terk eden Müslüman yanabilir. O birilerine yem olacaktır.
Hı.
Ama mümin, biz mesela diyelim ki namazın sabit vakitte mi kılıyorsun namazları? Mesela şu anda sabah namazı kaçta oluyor? Güneş kaçta doğuyor?
Kaçtı bilmiyorum.
5.30. 5.30'da doğuyor. Ama kışın 8.20'de doğuyordu. Bu kadar mesafe yaptı. Yani bir vaktin dahi sabit bir vakti yoktur. Sürekli kendini ayarlamak zorundasın. Bir müminden bahsediyorum. Bir Müslümandan. Namazı üzerinden, hayatı üzerinden sürekli uyanık bir şekilde oluşan şartlara kendisini uydurabilen veya o şartlara göre tavır alabilen bir varlıktır. Ama biz konfor üzerinden bir şeye alışıyoruz. Bir şeye alışıyoruz, tiryakilik meydana getiriyoruz. İlâ nihaya aynı şey üzere gidiyoruz. Sen artık faka düşmüşsün, avlanmışsın çünkü. Sana onu gösteriyor ve sen onu zaten aldı çünkü sen alışmışsın.
Sonra çekiyor.
Yani gündelik yaptığın işler üzerinden sen tam da daha iyisini veriyor. Daha fazlasını veriyor. Şimdi ben hem Instagram'da hem YouTube'da başlangıçta bayağı iyiydim.
Hı.
Sonra böyle 30-40 liraya varacak paralar gelmeye başladı. Ya 30 bin lira az bir şey değil yani. Aylık 30 bin lira, 35 bin lira gelecek. Sonra dikkat ettim. Bu parayı arttırmak için senin onun üslubuna uyman gerekiyor.
Ha.
Onun arzu ettiği şeyleri yapman gerekiyor. Tak diye frene bastım. Sıfırladım. Şimdi nedir o?
Onun kuralına göre oynaman lazım.
Her gün sana her gün onun arzu ettiği şeyi yapman gerekiyor ki insanlara götürsün seni. Bak Mehmet Ali bir şey paylaştı ha. Bir tane daha gitti. Şimdi beni paylaşmıyor. Neden? Çünkü ben frene bastım. Ben senin oyuncağın değilim. Ben seni kullanacağım. Siz onu kullandığınız zaman, yani siz onu kullandığınız zaman sizi kendisini kullandırtmıyor. O sizi kullanıyor. Etraf herkes baksın. Bu sözümü duyan bütün YouTuber'lar baksın.
O zaman insandan daha akıllı değil mi bu?
Yok, insandaki nefsi, insandaki hazzı, hazcılığı kullanıyor.
Ha, ya da insanı iyi tanıyor artık.
Evet. İnsanı, çünkü yani bu tuzağı kuran insana YouTube'un kendisi değildir. YouTube'u idare edenlerdir.
Hı.
Yani o algoritmaları çizenler, yazanlardır. Yani bu da nefs taşıyan bir adam, nefs taşıyan bir adamı avlıyor.